Merhabalar, ben Didim Delta Gayrimenkul'den Koray. Bugün Aqua Vista sitesinde üç artı bir full eşyalı, çok geniş, yaşaması çok keyifli bir dairenin incelemesini yapacağız. Önce ben biraz site için e, bilgi vereyim. Burada çocuk oyun alanı kapalı. Bisikletlerinizi ve motosikletlerinizi koyabileceğiniz bir alan ki herkese ait, sınırları çizilmiş. İçinde bir restoran, bir kafeterya, marketi bulunan gerçek bir tatil köyü tadında çok temiz, çok kaliteli, çok keyifli bir inceleme yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi girişte şöyle bir ayakkabılık yapılabilecek bir yeri var. Yani birçok insan buraya dolap yaptırıp bütün ayakkabılıklarını burada çözmüş oluyor. Ev oldukça geniş. Yani ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Burası yirmi beş metrekarelik bir yatak odası arkadaşlar. Görüyorsunuz iki e, kapılı bir gardırop küçücük kalmış ki buraya en az dört kapılı bir gardırop bile sığar ki şuraya kadar gelir. Hiçbir odayı da kapatmaz. Aynı zamanda bu odanın içinde bir de ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosuna da bakalım. Gördüğünüz üzere hani ebeveyn banyosu olmak için yapılmış bir şey değil. <laughs> Hakikaten ebeveyn banyosu. Koca bir banyo burası yani. Su ısıtıcısından çamaşır makinesine kadar hepsi daha etiketleri üstünde duruyor arkadaşlar ki bu ev eşyalı. Sadece özel eşyalarını alacaklar. Bir de bu site zaten çok güzel bir site. Ee, Oracle firmasının yaptığı ve önünde de çok güzel bir terası var. Ve bu teras arkadaşlar iki havuza da hakim. Harika bir havuz. Amerikan barı var. Çok bakımlı kafeteryası, aynı zamanda da bir marketi olan bir site burası. Yani bütün gününüzü buradan hiç çıkmadan bir tatil köyü gibi geçirebilirsiniz. Her odada kliması var. Burası on beş metrekare bir oda. Gördüğünüz gibi burada da yatağı, çift kişilik yatağı, gardırobu, komodini hepsi sığmış. Ve aynı zamanda da e, hiçbiri birbirini sıkıştırmamış. Havuz manzarası burada da var. Arkadaşlar ev boya bile istemiyor. Sanıyorum yani özel resimlerini aldıklarında belki yani altında bir şey çıkabilir ama tertemiz bir ev yani, öyle söyleyeyim. Hem çok geniş hem tertemiz bir ev ve harika bir site içerisinde. Burası en küçük odası ki en küçük odası da aşağı yukarı on üç metrekare. Yani bugün on üç metrekare odası olmayan birçok bir artı bir var Didim'de yani. Bir banyoda ki bu ebeveyn banyosundan biraz daha geniş. İçinde küveti var. Mustafa'cığım bu küvetin de temizliğini çekmeni istiyorum. Yani böyle o kadar iyi korunmuş, o kadar güzel bir ev ki. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Altta üç oda, iki banyo gezdik. Şimdi evin üst katındayız.
Ee, burası otuz beş metrekarelik bir alan, tu-, e, tuvaleti hariç. Aslında diyoruz ki kendine ait bir alanı olan yerler ayrı mutfak ki burası istenirse de daha farklı bir şekilde de bölünebilir. Buzdolabı yeri düşünülmüş. Tertemiz, yani şeylerine bakarsanız sanki hiç kullanılmamış gibi eşyalarına. Ee, ve oldukça geniş. Ee, ev sahipleri burayı İskandinav tarzı döşediklerini söylediler. Tabii ben çok bilmiyorum ama yani renklerini, her şeyini birbirine uyumlu olarak seçmişler. Yani otuz beş metrekare bir alandan bahsediyoruz. Oldukça geniş ve bir de burada tuvaleti var. Tuvaleti de çok küçük sayılmaz. Orayı da gösterebilir misin Mustafa?
Студенческий брак, с которого взяла себе стать дочь Марта, к сожалению, не
Şimdi evin sürprizleri bitmedi. Tabii aşağıda üç tane çok geniş oda, iki tane banyo. Yukarıda otuz beş metrekareye oturmuş banyo, mutfak ve bir tuvalet inceledik. Ama en can alıcı noktası buranın terası arkadaşlar. Çok çok büyük bir terası var. Ve aynı zamanda hani bazı teraslar çok büyük ama atıl, çok kullanışlı olmuyor. Bu çok kullanışlı ve çok güzel bir teras. Buyurun bakalım. Arkadaşlar burayı böyle bir kış bahçesi gibi yapmışlar. Ahşaptan yapılmış gölgelikler. Çok iyi düşünülmüş. Aynı zamanda çok büyük bir şemsiyesi var. Büyük bir teras devam ediyor. Şöyle bir manzara. Bugün çok keyif aldığım bir evin, e, incelemesini yaptık. Ev üç artı bir, üç tuvalet, iki banyodan oluşuyor. Oldukça büyük ve harika eşyalı. Hamağına kadar var derler ya. Hakikaten öyle. Barbeküsünden hamağına, e, güneşliğinden kış bahçesine kadar harika dizayn edilmiş bir ev. Fiyatı da çok uygun çünkü burası çok lüks, yani tatil köyü formlarında bir site. Detaylı bilgiyi w w w nokta didim Delta Gayrimenkul'den ya da sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi dokuz on dokuz kırk beşi arayarak benden alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.